Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kağıdımızı yatay kullanıp küçük laleler çalışalım. Bir sonraki dersimizde de bu yaptığımız lalelerimizi kitap ayracına çevirelim. Şimdi çalışmamıza başlayalım. Yine zemine boyamızı atarak başlıyoruz. Yine sol elimiz altta her zamanki gibi. Fırçayı elimize vurarak ilerliyoruz. Bu çalışmamızın zeminini gelgit yapalım. Şu şekilde enine boyuna çizgiler çekelim teknemize. Aralıklarımızı kendimiz belirleyelim. Aralıkları ince olursa daha güzel durur. Şimdi bir de aynı işlemi boyuna uygulayalım. Yeterli. Laleye başlarken bu sefer boyamızı çok az alıyoruz. Yine yeşille başlayalım. Şu şekilde bir tane yeşil damlatalım. Yine gazete elimizde. Boya geçişlerini siliyoruz. Aynı şeyi biraz aralıkla teknemizin diğer tarafına. Şimdi arkadaşlar yaparken bunu küçük çalışacağız. Yeşilden yukarıya bir tane dal çekiyoruz. Daha sonra alttaki yeşilden sağa ve sola gelgitler yapalım. Daha sonra yeşilden ortalayarak aşağıya doğru iniyoruz. Bu diğer lalemizin yaprağını farklı teknikte çalışalım. Yine ortadan düz dal çekelim yukarıya. Daha sonra bunu sağdan ve soldan girerek aşağıya düz çekiyoruz. Buradaki dallarımızın uçlarını incelterek daha estetik görüntü kazandırabiliriz. Şimdi burada kırmızı boyamızı alıp yine az alıyoruz. Yeşilin bittiği uç noktaya Yerleştirelim. Aynı şekilde diğerine de. Yeterli. Biraz daha koyalım. Biraz topluyor. Tamam. Şimdi lale yapacağımız için yeşilin tam karşısından dışarıdan ikiye bölerek başlıyoruz. Dışarıdan lalemizi böldük. Sağ taraftan tutup incelterek yukarıya, sol taraftan tutup incelterek yine yukarıya eşit miktarda lalelerimizi ayırıyoruz. Bunun biraz dalını sağa doğru döndürdük. Bunu girişini yaparken diğer taraftan başlıyoruz. Yine aynı şekilde sağ ve soldan yukarıya eşit olarak lalemizin dallarını çekiyoruz. Çalışmamız bitti arkadaşlar. Şimdi kağıdımızı alalım. Kağıdımızı yine sol alt, sağ üst köşeden, sol elim teknenin kenarında sabit yerleştirerek ilerliyorum. Yine biz yardımıyla teknemizdeki hava var mı yok mu kontrol ediyoruz. Ve sonra buradan çalışmamızı çekerek lalelerimiz bitti. Bunları bir sonraki dersimizde kitap ayracına çevireceğiz.